Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Ne güzeldir yurdumuz, çok şükür Çorumluyuz. Ay yıldızın altında yaşamaktan mutluyuz. Ne güzeldir yurdumuz, çok şükür Çorumluyuz. Ay yıldızın altında yaşamaktan mutluyuz. Her yeri cennet gibi, gençlerimiz koç gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi. Her yeri cennet gibi, güzeller ceylan gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi. Dünyanın tek merkezi olmaktan gururluyuz. Dünya tanıyor bizi, çünkü biz Çorumluyuz. Dünyanın tek merkezi olmaktan gururluyuz. Dünya tanıyor bizi, çünkü biz Çorumluyuz. Her yeri cennet gibi, gençlerimiz koç gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi. Her yeri cennet gibi, güzeller ceylan gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi.
19 plakamız, her göbel lafımız, dertliler şifa bulur, leblebi ilacımız. 19 plakamız, her göbel lafımız, dertliler şifa bulur, leblebi ilacımız. Her yeri cennet gibi, gençlerimiz koç gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi. Her yeri cennet gibi, güzeller ceylan gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi. Her yeri cennet gibi, gençlerimiz koç gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi. Her yeri cennet gibi, gençlerimiz koç gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi. Her yeri cennet gibi, güzeller ceylan gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz, onlar adamın dibi.
Özelbistan Turizm iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Pamukkale Turizm İstanbul. BB Bas. Saat 2.30 Pamukkale Turizm Kamil Koç. Saat 2.30 Salihli Güven İstanbul. Urfa Astor. Saat 14.42 BB Bas. Saat 2.30 Ak Turizm Kahramanmaraş. Saat 14.45 Nilber Turizm İzmir. Niğde Aydoğanlar.
Kamil Koç. Saat 14.45 Uludağ Turizm, Eskişehir, Ankara.
Var, Afrika'da var. Ama çayları
Saat 14.50 İstanbul Konfor.
İstanbul Türkiye.
İstanbul Konfor iyi yolculuklar diler. Saat 14.50 Kale Seyahat. Saat 3 İstanbul Konfor.
İstanbul Türkiye.
2 İstanbul Konfor yan yana. Saat 3 Star Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Saat 3 Pamukkale Turizm, İstanbul. İnegöl Turizm. Saat 3 Pamukkale Turizm. Saat 3 Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. Saat 3 Pamukkale Turizm, Bergama, Ayvalık. Saat 3 Kamil Koç, Karacabey, Bandırma. 2 Kamil Koç karşı karşıya. Saat 3 Armutlu. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç, Balıkesir. Saat 3 Lüks Yalova Seyahat, İzmit, Adapazarı, Bolu, Ankara. Üstündağ, Bandırma, Erdek. Saat 3 Metro Turizm, Saat 3 Saat 3 Kamil Koç. İzmir Çeşme 2 Kamil Koç peş peşe. Saat 3 Özlem Diyarbakır Karacabey Bandırma. Saat 3 Esadaş. Saat 3 Öz Diyarbakır Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Saat 3 Asbayburt. Metro Turizm, Çanakkale Turizm. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç. Saat 3 Lüks Yalova Seyahat İzmit, Adapazarı, Bolu, Ankara. Saat 3 Özelbistan, Ankara, Kayseri, Elbistan. Pamukkale. Saat 3 İstanbul Kalesi, Villa İstanbul. Saat 3 Çayırağası, Adana, Osmaniye, Gaziantep. Saat 3 Efe Tur. Saat 3 Villa İstanbul, İstanbul Kalesi. Efe Tur. Turgut Reis. Saat 3. Tamam. Saat 3. Turgut Reis Turizm. İyi yolculuklar diler.
Saat 15.15 Uludağ Turizm. Kamil Koç. Saat 15.15 Astor Turizm Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat 15.15 Uludağ Turizm İstanbul. Gaziantep Ben Turizm. Saat 15.15. Saat 3.30 Kamil Koç. Saat 3.30 İstanbul Kalesi. Saat 3.30 Efe Tur. Balıkesir, Ayvalık, Dikili, Aliağa. Turgut Reis saat 3.30. İki Efe Tur yan yana.